Yoğun açılışlara başlıyoruz inşallah. Balıklıdere Köprüsü ve çevre yolu, Acemler, Hürriyet, Yunuseli Kavşakları, Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi Otoyol Bağlantı Yolu ve Kavşağı, Şehir Hastanesi Mudanya Bağlantısı 3 kilometre, Çalı Yolu 2. 3 kilometre, Stadyum Soğukkuyu Bağlantı Köprüsü, Çekirge Teras Projesi, Büyük Orhan, Orhaneli, Karacabey İtfaiye Binaları, 75. Yıl Mesire Alanı, Araba Yatağı Pazar Alanı, İznik Roma Tiyatrosu, Gülbahçe Meydan ve Aile Sağlık Merkezi, Havuzlu Park, Karacabey Kültür Merkezi, Mustafa Kemal Paşa Gençlik ve Spor Merkezi, Yeni Bağlar Spor Tesisi, Demirtaş Spor Tesisleri, Atıcılar Okçuluk Tesisi, Büyük Orhan Düğün Salonu ve Meydan Projesi, Hanlar Bölgesi, Emek Hatice Kübra İlgün Spor Tesisi, Millet Mahallesi Gençlik Spor Merkezi, Uludağ Üniversitesi Gençlik Merkezi, Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi, Beş Yol Kentsel Dönüşüm, 1050 Konutlar Kentsel Dönüşüm, Sıcak Su Kentsel Dönüşüm, onlarca altyapı, gölet, arıtma tesisleri, bunların hepsi inşallah Mart 2024'e kadar açılacak. Bugünden sonra açılacaklarla alakalı 40-50 tane proje var sadece. Kimisi gençlere, kimisi kadınlara, kimisi ekonomiye, kimisi sosyal hayata, kimisi ulaşıma değer katan projeler. 9 ay sonra yapılacak yerel seçimde Rabbim inşallah bizleri mahcup etmesin. Bana biçilen ünvan ne olursa olsun Allah'ın izniyle bu bayrağı en yukarılara dikmek adına el birliğiyle, gayretle mücadele edeceğimizi özellikle ifade etmek istiyorum.